yirmi yıl sonra elde ettiğimiz bu başarıyı ortada bırakamayız. Bir şekilde bir yönetim oluşturulup lige katılmalıyız minvalinde bir e, karar değil de yani görüş belirtildi. Kongremizi yaptık. Evet, iki üç kişi üzerinde çalışıldı. Finalde en sonunda ismim üzerinde mütabık kalındı. Ben de bu işe başkanımızın, işte, e, değerli vekilimizin de görüşleri alınarak ben de başkanlık görevini üstlendim. Bu anlamda da yönetim kuruluna çok teşekkür ediyoruz beni bu göreve layık gördükleri için. Çıktığımız yol gerçekten hani düşündüğümüzden de planladığımızdan da çok zor olduğunu çalışırken gördük. Çünkü yirmi yıldan beri amatör olarak bu kulüp liglere katıldığı için e, bütün statülerde her şeyimiz değişti. Önümüzde ligle ilgili takım kurulması gerekiyordu. Statla ilgili problemlerimiz vardı. Tesislerle ilgili problemlerimiz vardı. Süreç gerçekten çok meşakkatliydi ama işte yönetim kurulumuzdaki değerli başkan yardımcılarımız, e, belediyedeki daire müdürlerimiz, yönetim kurulu üyeleri gerçekten çok cefakarca çalışmalar gerçekleştirip belli bir noktaya geldik. Çok şükür gurur duyulacak bir çalışma oldu. Takım olarak çok iyi bir takım kurduğumuzu, yönetim olarak da çok iyi çalıştığımızı düşünüyoruz. Süreç olarak da e, Allah nasip ederse önümüzdeki ilk maça hazırız. Lige başlamak bizim için en zoru. Çünkü oraya başlayabilmek için takım kurulması gerekiyor. Takımın kurulması için de ciddi mali yükümlülükler, maddi yükümlülükler gerekiyor. Prosedürleri tamamlamak gerekiyor. Maddi yükümlülükleri bugüne kadar yönetimimizin ve işte başkan yardımcılarımızla beraber, daire müdürlerimizle beraber sahada oluşturduğumuz kombine kart desteğiyle bugüne kadar getirdik. Bugünden itibaren de sağ olsunlar, çok teşekkür ediyoruz. Formalarımıza sponsor aldık. Bu anlamda da işte göğüs sponsorumuz Sayın Selam Adakoğlu'na gerçekten ee, şükranlarımızı sunuyoruz. Biz onlarca kapıya gittik. Büyük büyük sanayicilere gidemesek bile tekrar tekrar iletişimlere geçtik. Ama hiçbir geri dönüş almadığımız yerde inanılmaz bir geri dönüş yaptı bize Selam abi ve bize bizi gururlandırdı ve cesaretlendirdi. Çok değerli başkanımız Halil Posbıyık geçen yılda bize çok büyük destekleri olan Ereğli Gemi Hakan Şenbey'i aradı. Onlar da geçen yıl olduğu gibi bu yıl yine bize sırt sponsoru oldular ve ekonomik olarak desteklerini açıkladılar. Formamızı alabileceğimiz altı yedi tane sponsorluk desteği vardı. Ama şu anda üçüncüsünü gerçekleştirdik. O da şehrimizde çok önemli hizmetler yapan Çarşı Emlak, Şeref Bey ve Sercan Bey. Sercan Bey burada, kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bu sadece buradaki işte müteahhitlerin veya işte bizim buradaki esnafların desteğiyle olabilecek maddi yükümlülük değil. Bunu size ciddi anlamda e, açıklıyoruz şeffaf bir şekilde. Burada bize kurum ve kuruluşların, büyük sanayicilerin destekleri olmadan, Bu işlerin sadece bizim yönetimimize ait bir şey değil, problem değil bu. Bundan sonraki de, bundan önceki dönemlerinde yaşadığı hep problemler bu. İşte şehirdeki, şehri temsil eden, yani şehrinle bütünleşmiş olan büyük firmaların bu işin içine bir türlü girmeyişi hep üzüyor bizi. Geçen yıl sağ olsun Muhammed Aydın bize böyle bir destek oldu. Otobüs desteği, Ice Otomotiv. Bu yılda Allah razı olsun Sayın e, Ali Özkan, Özkan İnşaat bize otobüs desteği ve deplasman desteği açıkladı. Büyük büyük sanayi kuruluşlarının, işte büyük kurumların, yani şehirle ilgili nasıl bir tasarrufu var veya nasıl bir düşüncesi var ki yıllardan beri olduğu gibi yine de bu, bu sezonda bizi hani görmezden veya duymazdan nasıl gelebiliyorlar, hakikaten hayret içindeyiz. Kocaman şehir, bir profesyonel ligde takım yok. Evet, profesyonel ligde takımımız var şimdi. Daha neyi bekliyoruz? Destek olmak için, bu takımı yaşatmak için, bu takımın devamlı bir şekilde, sürdürülebilir bir şekilde buralarda kalabilmesi için neyi bekliyoruz? Bilmiyoruz. Biz her türlü iletişime, her türlü teklife açığız.
Şehirdeki büyük şirketlerin, büyük kuruluşların da desteğini alamadığınızı söylüyorsunuz. Bu konuda Sayın Bozkurt'un ya da Sayın Posbıyık'ın girişimleri oluyor mu? Bu girişimler nasıl yanıt alıyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, belediye başkanımız prosedür olarak e, yasalar gereği kulüple hani bir bağı kalmadığı için ama sağ olsun manevi anlamda e, en basit örneği Ereğli Gemi'yle olan iletişimi ve sırt sponsorluğu.
Yok, ben mane- manevi anlamda söylüyorum.
İşte dışarıdan e, yine tıkandığımız her noktada işte e, kulübün kendine göre ihtiyaçlarında veyahut da bizim gitmekte zorlandığımız, iletişime geçmekte zorlandığımız kişi, kurum, kuruluşlarla iletişim kurmamızda veya oralara gidip işte bize desteklerini iletme konusunda her türlü iletişimi kullanıyor. Vekilimize gelince, vekilimize e, bugüne kadar yaptıkları için teşekkür ediyoruz. Vekilimizin bize devlet kanalı üzerinden destek olunan, işte kulüplere destek olunan, aktarılan bütçelerle ilgili çalışmalarını yapacağını o zaman da zaten o toplantılarda taahhüt etmişti zaten. E, yaptığını, bunlarla ilgili bir süreç olduğunu, bu sürecin de işte hani en kısa sürede, en hızlı şekilde gerçekleştirmeye çalıştığını, işte vekilimizin burada diğer işte burada işte sizin bahsettiğiniz gibi sanayi kuruluşlarıyla, işte e, dışarıdan şehrimizde hizmet veren büyük e, kamu yatırımcılarıyla ilgili çalışan taşeron firmalarla ilgili e, çalışmalar olacağını bize iletti. Bu konularda hiçbir e, problem olmayacağını, destek olunacağını çok samimi bir şekilde ben diğer takımlar üç alıyorsa ben şehrim için beş almaya çalışacağım. İşte diğer yatırımcılar kime nasıl destek oluyorsa ben takımım için, şehrim için elimden gelen her türlü desteği, her türlü kapıyı çalacağını, her türlü organizasyonu sağlayacağını bize ifade etti. Ee, bu anlamda sezona başlarken de Kuruluşlardan bir destek de getirdi bize, çok e, ciddi bir destek. Allah razı olsun. Yani vekilimizden çok büyük beklentimiz var. Sayın Vekilimiz de bu konuda sağ olsun statla ilgili bir e, çalışma olduğunu, tesisle ilgili bir çalışma olduğunu ve büyük ölçüde bu müjdenin verileceğini, Spor Bakanımızı şehrimize davet ettiğini, işte şehre geldiğinde güzel müjdeler vereceğini bize hep iletti. E, biz de büyük heyecanla ve merakla bekliyoruz. Hem ekonomik destekleri bekliyoruz hem de e, bu yatırımların bir an önce açıklanıp şehrimizin hizmetine sokulmasını bekliyoruz. Olacağına da inancımız tam. Vekilimiz kadar işte Ticaret Odası, Başkanımız Sayın Aslan Keleş, işte Esnaf Kefalet Başkanı Sayın Mehmet Azman, diğer sivil toplum örgütleri, sendikalarımız, ee, bu işin içine herkesin girmesini, herkesin desteğinin olmasını bekliyoruz. Biz nereden ne gelirse, kim nasıl destek olabilirse hepsine kabulüz, hepsine razıyız ama e, bir değil, üç değil, beş değil, herkesin bu işin içinde olması gerekiyor. E, herkesin içine çekmek için de dediğimiz gibi Sayın Vekilimiz